Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu ismi şerifi çokça zikre devam eden kişinin şanını Allahu Teala kullar arasında sait kılar. Artık o kişi sözü dinlenen ve emrine itaat olunan biri olur. Hangi zikirden bahsediyoruz? Erbaini İdrisiye eseri içerisinde bulunan Ya kayyumu fe la yefutu şey'un min ilmihi ve la yauduh ya kayyum zikrinden bahsediyoruz. Bu zikrimizin manası neymiş? Ey her şeyi ayakta tutan, ilminden hiçbir şey kaybolmayan ve hiçbir şey kendisine zor gelmeyen Ya Kayyum. Bir adet var mı? Çekilmesi gereken bir adet? Hayır. Ee, çokça zikredilmesi gerektiği vurgulanmış burada. Çokça zikreden kişi için hangi faziletler var? Kullar arasında sözü dinlenen ve emrine itaat olunan biri haline e, gelme fazileti var. Tabii ki bu faziletler en çok kimler için geçerli? Namazına, niyazına devam eden, e, gıybet, gıybet yapmayan, işte e, dilini kötü sözden arındıran, kalbini temiz tutmaya çalışan, e, yeme, yediği yemekte de haram bulunmayan insanlarda e, duaların kabulü daha hızlı olur arkadaşlar. Onu da vurgulamakta fayda var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.